Bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Ama
<laughs> O nasıl yürüyor lan?
Kediyi biliyorum ben ya. Engeli var. Buna Bir de, buna bir de video koyuyorlar da.
Engelli evet. Amına.
Bu ne oğlum amına koyayım ya.
Dans galiba.
Sesini soluğuna sokayım ya.
Bak, Geldi yine.
Orta parmak, orta parmak.
Aa, özgürlük geldi.
Oo, İskeleton.
Ne amına.
Kanka. Tövbe estağfurullah.
Olmaz. Hayır. Hayır olmaz olmaz. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ne
Kesinlikle bunu kabul etmiyorum.
Kuma sen misin Kuma?
Hayatın hiçbir anlamı yok. Her şey anlamsız benim için.
Lan! Hayat o kadar anlamsız olamaz, saçmalama ya. Aşina.
Yak bir sigara.
Siper et, elinle siper et.
İki elinle siper et.
Elinle siper et. Bak.
İki elinle siper et.
Herif sigaradan gitti.
Sigara öldürür.
Dedim ki ben senden fena. Fena.
Geri çık ya. Allah aşkına bu ne ya? Ya sen süreceğin arabanın içine sok.
<laughs> Ya seni süreceğin arabanın içine sokayım.
Duydum duydum.
Çok fena. Dedim ki ben senden fena.
Dur be.
Geri çık ya. Allah aşkına bu ne ya? Ya sen süreceğin arabanın içine sok.
Go, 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 go.
Alperen malı böyle su içiyor bu arada bak. Hakikaten böyle su içiyor.
Bu kadar Yok. Alperen bak bu balıktan Alperen'den beş tane çıkar.
Sen balık köpeğini gördün.
Benim elimdeki işte.
Bir daha içki mi?
<laughs> Ne oluyor lan? Mourinho burada diye ikna olup gelen sapçılar.
Berber çıraklığı da yaptım, davara da gittim, fındık da topladım, tırpan da yaptım, geldim yirmi iki golle gol kralı da oldum.
Bu nasıl kask amına koyayım, sikeceğim. İade etmek istiyorum beyefendi ben bunu. Patronunu çağır bana. Bok gibi kask.
Can Bey kasaya lütfen.
<laughs> Ananla mı?
Kaskı iade etmek istiyor.
Kaskı iade etmek istiyor. Evet beyefendi.
Nesi var oğlum kaskın?
Bok gibi.
Koruyor işte amına. Nesi var oğlum kaskın? Nesi var amına koyayım? Nesi var amına koyayım? Ha? Var mı bir şey? Var mı bir şey?
Yokmuş abi, ben alayım kaskını geri.
Al onu. Bitti bu kadar.
İshal oldu.
Bitti bu kadar ya.
Bitti bu kadar dayı.
Ben de. İshal oldum ya. Tutamıyorum. Tutamıyorum ya. İstedim. Maça geldim ya. Egzajere ediyorum biraz. Tutamıyorum.
Uçak biletinde kalkış Perşembe sıfır sıfır yazıyordu. Sen de o uçağı kaçırmamak için Perşembe yirmi üç sıfırda havalimanı.
Hı, bunu anlayamaz.
Aga be.
Türkçe versiyonu ne zaman gelir?
Bekle bekle, gol atmacı değil, seninle hesaplaşmamız var. Bekle daha dur. Gel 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 gel, açma gel.
Açma,
açma, gel açma açma. Arkadaşlar on yedik ya arkadaşlar.
Al açlar ol yedik ya bera la o.
Ben adamı da anım adam onu da.
Ali Koç arıyor. Efendim başkanım. Evet başkanım. Bizde kargolar şeffaf.
Şeffaf.
Yani biz mi aldık? Biz mi aldık yani? Teşekkür ederim başkanım. Fenerbahçe'nin yeni kargoları.
Doğru bu arada amına koyayım.
Çok kaliteli, çok kaliteli.
Çok kaliteli tostlar yaparız.
Yar deli dolu bakma, kafamı da yakma, aklım kalır sonra.
Kral hani o ne lan?
Ne yaptın lan?
Cam mı kıracak? Camı kırar bu arada. Ananı ne ananı.
Yapay zeka evde.
Kral ne yapıyorsun amına koyayım?
Boşu boşuna araba masrafı çıktı.
Yapay zeka lan.
Oğlum masa yirmi beş siparişlerini hazırladınız mı? Gel bunları al, bunları götür. Bunları götür.
Gece soğuk suyu kafaya diktikten sonra. Vay ne anan.
Ay.
Siktir.
İdil, sence ben bu ismi boşuna mı koydum?
Geldi gene bizimki.
Sence ben şaka mı yapıyorum?
Evet.
Şimdi mi anladın İdil? Hı?
Bu işler böyle.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bir tane Parlament Midnight alabilir miyim?
Buyurun.
Bir tane çilekli toş beş alsın.
Tabii ki. Buyurun.
Ne kadar yaptı?
İkisi yüz yirmi beş.
Buyurun.
Buyurun ustam.
<laughs> Hadi ya, kötü olmuş. Hasiktir, sıfırdan başlıyor.
Hala bitiremedim. Biliyorum bir yerde kaldım da ondan sonra unuttum nerede kaldığımı.
Ben askerde yirmi altıncı bölüme kadar izledim. Çakır öldükten sonra bir daha izlemedim.
Askerde mi izledin bir de?
Hmm.
Ha, gerçi sen şoför olarak yaptım diyordun.
Ne yapayım oğlum, canım sıkılıyordu, yatıyordum.
Rahat,
<clears throat> Yapacak bir şey bulamadım.
Rahat Kaç şey yaptın? Bir sene mi oluyor sen yaptın?
Yok, altı ay yaptım.
E, normal.
Hmm.
Yapmışsın.
Oğlum biz game'iyiz. Game'iyiz biz. üç hafta yapacağız, geleceğiz. Erkek gibi gittik geldik.
Ben game, Ben ben game herhalde o zaman. <laughs> Bedelli yapmayı düşünüyorum. Daha
Büyük ihtimalle. Ben bu, bu videoyu biliyorum bu arada.
Babam kendisi böyle bir şey yapmış.
Ben de biliyorum.
Ve bunu nereye koyarsanız koyun bu dengede kalıyor. Koydum. Anlı koydum.
Fakat bunu nasıl yapmış amına koyayım?
Düşmüyor. Mesela elime koyuyorum. Bu şekilde kalıyor ve şekli bu.
Ne alaka baba?
Newton'dan yetmiş iki cevapsız arama.
<laughs> En son beş lirada en çok harcanan üç adam birbirine bakıyor. Aa. Aynen.
Yaba yaba ya. Boyna galava. Boyna galava.
Ucu yedi sivri. Sergen dün akşam sekiz gibi uyusa sabah Fener'in hocasıydı. Sergen akşam sekizde uyuma alışkanlığı olsaydı Bayern'de oynardı. <laughs> Arkadaşların cevapları iplemeden son hız reels atmaya devam eder.
Geç beğen geç beğen geç.
Aynı ben.
Ne sen oğlum, sen reels atmıyorsun ki bize.
Yo ben atıyorum.
Yo ben atıyorum. Ben atıyorum. Ben atıyorum amına koyayım.
Ya ben, ben de beğenip geçiyorum.
atıyorum.
Ben de beğenip geçiyorum.
Bakmıyor bile amına koyayım. Şerefsiz. beş yüz otuz üçe sıfır ne amına koyayım orospu çocuğu. Sapık mısın?
Bir de terlemiş.
beş yüz otuz üçe sıfır terlemez mi amına koyayım? Sapık amına koyayım.
Galatasaray benim eski takımım.
İtiraf mı bu?
Valla.
Gerçek mi?
Evet.
İlk yarısında da
eski takımım.
otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Mustafa Kemal'in yönettiği Başkomutan Meydan Muharebesi. Emir en küçük birliklere dek ulaştırıldı. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir.
Akdeniz.
İleri.
İleri. Sapla.
<laughs> O doğru bu arada, anasını satayım. Nereye
Kayacak abi, abi arkadaki abi buna kayacak.
Kayacak kayacak. O da eski video olması lazım ya. Bam.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Acımdan ildim lo.
Niye vurmadı?
Hiçbir şey yemedim.
He. Bunu geçen izlemiştik, siz izlediniz mi bunu?
Yok.
Kimle izledik? Senden izlemedik mi Yusuf? Fakir neyi diyordu? Fakir Nutella'sı mı? Fakir bir şey diyordu.
Bugün yiyoruz. Amerikan kebap. Amerikan. Kebap Amerikan. Hello my friend.
Amerikan.
Hello my friend. Very very good. Very very good. Seviyorum. Ekmek seviyorum. Ekmek seviyorum. Seviyorum. Ekmek bayıldım. Mayonez, mayonez, mayonez. Seviyorum, seviyorum. Kentucky tavuk, Kentucky tavuk. Ken, Kentucky tavuk. Ken, Kentucky tavuk.
<laughs> Biber.
Justin Bieber.
Biberi unutmuşum değil mi?
Justin Bieber. Justin Bieber.
Justin Bieber.
Bak hala bak hala bak hala bak hala bak hala.
Sen Kerem Aktürkoğlu'nu biliyor musun? Hı. Osimhen'i biliyor musun?
Hala hareket yapıyor.
Bize Osimhen'in bir tane rövaşatasını göster, tamam mı?
Lan Nike. Oğlum nereye attın lan?
Amına kodumun çakalı seni. He? Çakal seni.
Ha Uzi, Uzi ile şeyin
Anladın mı?
He, çakal seni.
Çakal seni.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve isimsiz kahramanları rahmet ve minnetle anıyoruz. Emanetiniz şerefimizdir. Duman.
İşte bir gün durup dururken mesela e, lise koridorlarındaki adımlarınızı duyar gibi olursunuz. Mesela okulda en çok vakit geçirdiğiniz yeri hatırlarsınız. Belki bir kalorifer peteğinin yanı, belki bahçeyi en iyi gören yerdeki koridor penceresini özlersiniz belki. Belki en sevdiğiniz öğretmenin hayatta istediğiniz şeylerin peşinden koşun dediği o günleri hatırlarsınız. Oysa o dönemde sıkıntılarınız vardı. Belki büyümek için sabırsızlanıyordunuz. Hayat o dönemde de mükemmel değildi belki. Ama şimdi keşke o günlere geri dönebilsem.
Hakikaten keşke o günlere geri dönsem amına koyayım ya.
Bak oyunda var abi.
Abi ben liseye dönmek istemiyorum ya. Ben,
Ay.
Abi Burak oyunda.
ben liseye dönmek istemiyorum.
Ha?
Ben o
Hangisi lan?
Burak oyunda var solda. En solda bak Burak oyunda var.
Bu mu?
<laughs> Evet.
benzemiyor be.
Yok be, şu, şu daha çok benziyor.
Benziyor.
Veya şu.
Ne alaka ya?
<laughs> Kafayı.
Ben hiç özlemiyorum abi.
Hayır göz, göz.
Ben hiç özlemiyorum abi. Meslek lisesi kaç tane adam taşak kokuyor.
<laughs> Kanka.
Bak bir tek bir tane hocamı özledim. O da şey hoca. Neydi adı hocanın adı?
Taşak kokuyor ama.
Ee, hocanın adını unuttum.
Keşke.
Bana da.
Niye yapmaz mıydın Harun?
Ne diyor Harun?
Keşke ilk ilk çektiğim güne dönebilsem diye.
Ya.
Gerisi.
Benim ilk çekişim şey olduydu. Ne olduydu biliyor musun? Aparat yaptıydım kendime. Aparat da şey yaptıydım.
Ya sizin beyninizi sikeyim. <laughs> Z kuşağı değil, ne kuşağı bu amına koyayım.
En azından bir iki günlüğüne.
Aha, bir iki gün.
Eskiden arkamızı mesaj atarak değil de evine gidip çağırdığımız günlere eksiklik.
Hı.
Ana.
Tokadı bir koyacaksın amına koyayım. <laughs>
Tekmeyi bir vuracağım.
Ee, evet.
Çağrı Ergün.
Şey olacak. Sen arada şey yaparsın.
Aha.
Şimdi oradan yayının sesini de verecekler ya, o yüzden şey yapabilir.
Bunu izledim.
Ne diyorsun?
Yani
Hype bu arada iki metreymiş.
Kim? Çağrı mı?
Hype aynen.
Yani.
Erkek yani.
iki metre on santim.
Doğru. Kahraman ırkıma müddene bu şiddet bu celal. Oğlum siz andımızı okuyor muydunuz? Kaldırdılardı bir yere.
Benim zamanımda okuyor muydum?
He?
Yok ya.
Sesin nereden geliyor? Dipsiz kuyudan geliyor amına. Alperen Malı, siz okuyor musunuz?
Okuyor muyuz? İstiklal Marşı.
Alperen yok.
Hayır oğlum, andımız andımız.
Deli diyordu ama gençliğe ha normal andığımız mı diyor?
Hmm.
Okumuyordur ya. Ben okuyor muydum ne hatırlamıyorum ki. İlk zamanlar okuyordum sanki ya.
Bu andımız lan. Andımızı çalıyor. İstiklal Marşı'nı çalmıyor. Gerizekalılar. Kahraman ırkıma bitti ne bu şiddet bu celal sana.
Tamam.
Yok lan.
Gel marşı amına.
İstiklal Marşı'ymış amına koyayım.
Bazen, bazen çalıyorlar.
Andımızı ben, andımızı ben de unuttum anasını satayım. He, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem.
Andımız eski ama bayağı ya.
Küçüklerimi sevmek, büyüklerimi saymak, ülküm.
Şey okutuyorlardı.
Yok abi.
Onu okumadınız mı?
Bize şey okutuyordu.
Ee, bize okutturmazlar.
Bana ilk zamanlar, lisenin ilk zamanları gençliğe hitabe okutturuyorlardı ya, onu hatırlıyorum.
O ne amına koyayım.
Ananı arıyorum.
Kanka, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi sevmek, büyüklerimi saymak, doğruyum.
Biliyorum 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 biliyorum. Onu biliyorum.
Neydi? Vatanıma, milletime Şey olacağımı and içerim.
Doğruyum çalışkan olun. Öyle bir şeydi hatırlıyorum ben de. Şey ya bizim zamanımızda değildi o.
Ananı satayım. Biz şimdi ilkokuldayız, tamam mı? Andımızı böyle bütün sınıflar sıra sıra okuyor, tamam mı? Bir kişi sınıflardan bir kişi sıra sıra okuyor. O gün de bana denk geldi. Ananı sikeyim, bizim orospu evlatları geçtiler benim karşıma, tamam mı? Ben de andımızı okuyorum. Türk'üm diyorum, Türk'üm diyor. Ama orospu çocukları bir şey yapıyorlar. Neydi adı? Ağız yüz hareketleri yapıyorlar. Güldüm amına koyayım. Müdürden şamar yemiştim o gün. <laughs> Güldürdü piç beni amına koyayım. Müdür to- müdür tokatlamıştı, göndermişti beni amına koyayım.
Ne gülüyorsun lan amına koyayım.
<laughs> Şerefsizler ya. Karşıma geçtiler, yapmayacakları bütün hareketleri yapıyor piçler ya.
Bana da yapıyorlar aynısını.
Bir de durduk yere dayak yedik anasını.
Çok çok uzattın.
Güzel çalmış ama.